İsmim Cahit Göçener, Gül Oyma'da çalışıyorum. Buradaki yaptığımız ürünler el emeği, göz nuru işlemekteyiz, ceviz işlemekteyiz. Burada ne mi yapıyoruz? İşte mihrap yapıyoruz, ceviz yapıyoruz, minber yapıyoruz, vaaz kürsüsü yapıyoruz, tavan yapıyoruz, çardak yapıyoruz. Ve bu yaptığımız işleri genelde yurt içi, yurt dışı ürünlerimizi gönderiyoruz. Tabii ki zor. Tabii ki zor. Her işin kendine göre bir şeyi var, zorluğu var.